Disiplinli olabilmenin en kolay yöntemi nedir?
Şimdi daha önce herkes mutlaka iki acıdan birini seçer. İlki disiplinin verdiği, diğeri ise pişmanlığın verdiği acıdır demiştik. E, havalı gözüken bu cümleyi biraz inceleyelim. Çünkü disiplini kolaylaştıran en iyi yöntem aslında burada yatıyor. Örneğin İngilizce öğrenmek istiyorsun fakat kaç yıldır bir türlü süreklilik sağlayacak disipline sahip olamadın. Kısa bir düşün, hatta mümkünse bunları bir deftere not al. Önce nedenle başlayalım. Çünkü güçlü bir neden tespit edebilmen birçok zorluğu nasıl yapacağımları aşabilmeni sağlar. E, şimdi neden İngilizce öğrenmek istiyorsun? E, kariyerinde yükselmen için, global firmalarda işe girebilmen için, yurt dışına yerleşebilmen için gibi birçok nedenin olabilir. E, bundan sonra bu konuda disiplinin ne anlama geldiğini tanımlayalım. Mesela hafta içi her gün otuz dakika on yeni kelimeyi cümle içinde kullanmak, hafta sonu da otuz dakika İngilizce kitap okumak ve otuz dakika platformlarda konuşma pratiği yapmak olsun bu disiplin. Burada bakış açın şu olmalı. Sonucu tüm hayatını büyük oranda etkileyecek olan bu öğrenim gününün yüzde kaçını alacak? Bunu bir düşün. Yani düşünsene, uyanık olduğun on beş on altı saatin yüzde üçünü beşini alıyor. Fakat tüm hayatını değiştiriyor. E, tabii ondan sonra mutlaka iptal etme ihtimalinin en düşük olduğu saatleri belirlemelisin. E, böylece iptal oranın çok düşer. Yani akşam yedi on bir arası tamamen senin kontrolündeyse bu saatler arasında koymalısın programını. E, son olarak e, pişmanlık aşamasını düşünelim. E, sen tüm hayatını olumlu etkileyecek bu disipline uymaya günde yarım saatini ayırmamayı seçtin. Şimdi kendini üç beş yıl sonrasında hayal et ve bu sebeple kaçırdığın fırsatlara odaklan. E, bunların pişmanlığını daha yaşamadan hissetmeye çalış ve bunları da not al. E, bu kadar basit aslında. Bunu her konuya uygulayabilirsin ve emin ol, emin ol kısa süre içerisinde hayatının yönetimini eline almanın aslında çok da zor olmadığını fark edeceksin. Şunu hatırlayalım. Çizgisi olmayan insan perdesiz eve benzer. Perdesiz ev ya kiralıktır ya da satılık.